Merhaba arkadaşlar. Lil Clash of Clans'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız en son evi yapıyorduk. Aa, evi diyorum ya. Minecraft'a geçtik biz de. Hatırlarsanız en son ee, ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk bilmiyorum. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bunu yükseltmiştim değil mi? Şunu yükseltmiştim. Evet. Tamam, şunu da topla. O biz yeni klana geçmişiz. Tamam. Zaten geçmişim. Saldıralım abi bu sefer. Yani bu sefer saldıracağız. Hadi. Abi ya. Üf. Yenemedik. Yok abi, olmadı. Bari siz yenin lan. Hadi bari siz yenin. Hadi. Neyse ya, paramız yükseliyor. Oh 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 yükseliyor. Allah. Tamam, paramız da full oldu. Bitir abi, bitir bitir. Yok abi, hiç olmadı işte bu hiç. Yani hiç olmadı bu. Yani bu hiç olmadı. Bir on beş tane bundan.
Bir on tane bundan. Bir beş tane de bundan. Tamamdır. Şimdi abi bizim şu belediye binasını yükseltmemiz gerekiyor. Yükseltsek mi? Bilmiyorum. Şimdi şunu yükseltelim yine ya. Tamam, yükselt şunu. İki saat sürecek zaten, video dışında oynayacağım ben. Yok abi, şu belediye binasını yükseltmem lazım ya. Yükselt lan. Boş ver abi ya, toplarız biz. Hiçbir şeyimiz de kalmamıştır. Hiçbir şeyimiz de kalmamıştır. İh. İh. Allah, sıçtık Cafer Bez getir. Sıçtık Cafer Bez getir. Ya abi ya. Allah var ya ya. Allah var ya ya. Ne yaptın la ben klanda ha? Dodoş. İh, tipe bak. Altı seviye belediye binası. Neyse biz savaşsak mı ya? Neyse bu yüklenir. Bugünlük video kısa olacak arkadaşlar. Niye kısa olacak derseniz belki de kısa yapmam bileceğim, bilmiyorum, bakacağım. Abi şu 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 altın madenini yükselttik ya.
Yükselt lan. E bir bunu yapıyor, bir de bunu yapıyor, öyle mi? Tamam tamam. Bizim şu vardı. Şuna bir bakalım, eşya falan gelmiş mi? Ve evet gelmiş. Nereye koyacağız ama bunu? Dur. Dur, nereye koyacağız bunu, ne kadar tatlı olacak. Şu şuraya girer zaten, değil mi? Şu da şuraya girer. Buraya sığması lazım bir şey. Şöyle bir şey yapalım. Şunları şöyle bir. Oğlum. Kaldır la. Tamam. Şu okçu şeyini şuraya koyduk mu? Şunu da şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle. Şu da şöyle. Tamam, oldu. Şunları da şöyle sığdıralım. Tamam. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi ben buralarda e, diğer bölümde zaten oyun dışında yapacağım ben buraları. Bugünkü videoda yedi dakika oldu. Kusuruma bakmayın, acelem var. Ee, bir de bir tane daha kafa topu çekeceğim. Çünkü yeniden kurdum kendime. Diğer bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.